Günaydınlar. Yeni günden merhabalar. Biz kalktık.
Günaydın.
Oğlum. Neredesin?
Biz
Merhaba.
Günaydın.
Daltonlarız bak boydan boya. Boy.
Günaydın.
Nidoş okula gitti. Babası bıraktı onu.
Ebru Bütün 37.
Umut'un işleri vardı, o çıktı. Biz de dedik şöyle bir gidelim. Bugün açıkçası kahvaltıyı dedik.
Hava alalım.
Dışarıda yapalım. Börekçiye gidiyoruz şu anda. Niye?
Okulu mu boyamışlar?
Bu
Hangi okulum?
Niye rengi değişik geldi bana?
Evet, rengini değiştirmişler. Ümit Beyler uyuyorlar hala. Dükkanlar kapalı. Çünkü <laughs> saat çok erken.
Ebru Bütün 37.
Ay.
Saat kaç ki? Saat 9 oldu. Koş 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 koş.
Çabuk git oğlum.
<laughs> Bugün dedik bandırma falan yapacağız. Yufkamızı falan her şeyimizi alalım, ayarlayalım. Bir daha bir daha dışarıya çıkmayız. Kalenderi tıraş yaptıracağız değil mi oğlum?
Evet.
Okullara 4 günümüz kaldı. Hazırlıklarımız başlasın. Gözlüğümle dalga geçmeyin bu havada mont giymiş de gözlük takmış demeyin. Araba kullanırken gözlerim çok kötü oluyor. Sonra aşağı inince de arabayla gitmemeye karar verdik. O da öyle kaldı yani. Safiş, kazına kavuştum. Herkes demiş afiyetler olsun.
Yani benim adıma iyi mi demişler? Sevgi ablama öyle söyledi.
Ha? Neyine?
İsmime.
Evet. Kalender. Kalender Umut'un lakabı. Oğlumun adı aslında Umut Kalender.
Babam da koyacaktı, Yıldırım koyacaktı.
<laughs> Onu da zaten baban istedi. Öyle oldu. Sen beni duymadın mı demin?
Duymadım. Gripim ya, kulaklarım duymuyor.
Gripsin, kulakların duymuyor. Ne diyelim?
Anne seni Ebru Bütün yazıyorum çıkmıyor. Hepsi boş.
Beni herkes bulamıyor oğlum.
Aferin yanlış.
Ne yapayım? Hayır.
Şey,
Dur, acele etme, karşıya geçmek için.
Ebru Bütün yazıyorum olmuyor.
Önce etrafını kolla.
Ebru Butun 37 yazacaksın. Üyle değil ama Uyla.
Ya Ebru Bütün yazdım.
Ver oğlum elini.
Anne Ebru Bütün yazdım ya, bütün hepsini beğendim ona göre.
Uyla. Biz niye böyle salak saçmalak bir yol çizdik?
Nereden bileyim? <laughs> Sen gittin, ben de peşinden geldim.
<laughs> Şey gibi normal sınavın direktmen önünden gelsek de aynı yere dolandık da dolandık.
Olsun biraz fazla atalım.
Kırtasiyeler falan açık.
Ciğerlerimize oksijen gitsin. Oh, hava tertemiz.
Yerlerimiz.
Ne?
Hiç kalendere güldü.
Benim oğlum da hasta. Baksana hiçbir şey yemiyor.
Evet, sağ ol.
Sapsarı olmuş.
Dün gece yine kalender ateşliydi.
Anne her yerim ateş.
2:30-3 gibi de Nida'nın ateşi başladı.
Sanki içimde yanardağ gibi.
Ama böyle ya anlamsızca bir şey var, çözemiyorum. Hani çocukta gündüz bir şey yok, uyuduğunda bir şey yok, cebimde aldım aldım.
Anne kimlik. Kimlik. Gitmiyor ya. Anne ezanı
Sonrasında gece ne olursa oluyor.
Anne. Günah atarken hiç öksürmüyorum ama yattığımda bana bir şeyler oluyor. Öksürüyorum.
Yattığında mı? Siz yine yatın annem, sakın hastalanacağız diye yatmamazlık yapmayın.
Yattığımda
Kimse uğraşamaz vallahi.
bu çok güzel.
Dün ben <clears throat> akşam bir teyzeme uğradım.
Fatma Gül öğretmenim gibi.
Evde annemin tabii vardı. Umut'la çocukları falan da almadı. Geldiğimde hepsi uyumuş, çocuklar yataklarına yatmış. Oh mis keyifti yani. Teşekkürler Safiş'im. Teşekkür ediyoruz hanımefendi. Siz hiçbir şey duymuyor musun?
Tamam, ben de kafamla onaylıyorum.
Kafanla değil, sözlü olarak onaylayın.
Ağzıma hava kaçıyor, boğazıma soğuk giriyor.
<laughs>
<laughs>
Bizim Bayan KK diye biliyorlar. Siz de Bayan KK'nın annesisiniz. Lütfen moraliniz, motivasyonunuz, her şeyiniz... Aa, bir dakika. Nida'nın okulundan arıyorlar. Afiyet olsun oğlum. Nida'nın okulundan aramışlar da yarın toplantısı varmış. Saat 8'i çeyrek geçe sabah.
Aa.
Veli bilgilendirme toplantısı.
İyi.
Cuma günü de Rio Karnavalı partisi varmış. Öyle. Şimdilik bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi çıktık, annemi bekliyoruz.
Videoya abone olmayı unutmayın.
Evet, bizi beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hepsini söyledim. Paylaşmayı da.
He, paylaşımlar da mı dahil?
Evet. Her şey. Her şeyden.
Of, şimdi sağlık ocağına gidiyoruz. Şu kalenderi ben bir göstereyim. Evde bir de ateş düşürücülerim bitti. Onları yazdırayım, yenilettireyim.
Ben bir şey Ben şimdi böyle yaptım ya.
Annem de gelemedi 2 saat. Kalender yine bir şey yemedi. İki parça bir şey alıyor bırakıyor ya. Hiç iştah yok, hiç kesinlikle.
<laughs>
<laughs> Ha, oynaya oynaya mı? Sen Nida'ya ne öğretmişsin? Yolda giderken seke seke şey oynaya oynaya gidiyor. Bir de şarkısını söylüyor.
Bilmem. Unutmuşumdur. Kızım sen benim aklımla yola çıkma Allah aşkına.
Bak böyle gidiyor. Annem hep böyle
Unutuyorum ben.
Unutuyorum.
gidiyor.
Hayır, önümüze bir gelene bir tekme değil öbürü.
Bakın anne.
Şimdi benim Allah'tan yakın sağlık ocağı da. Şu karşısında.
Erkek şu
Hava mis gibi. Bir de insanlar yok ya.
Sen kimliğini aldın?
Sokaklarda kimse yok. Aldım.
Al annem de.
Okulların etkisi var herhalde. Normalde kalabalık oluyor. Şeycide bile, börekçide bile hiç kimse yoktu.
Anne burada oynayabilir miyim? Ben burada oynayabilir miyim? He?
Şey doktora ben kendimi gösteririm oğlum, sen oynayabilirsin.
Tamam.
<laughs>
Sen git, ben burada oynuyorum.
Bir görün de. Bir de şu yukarıya çıkalım.
Bakın hayır, götürme başlıyor.
Alacaklarımızı da alalım. Ondan sonra. Oo, Seva'nın perdeleri kapalı. Uyuyor fosur fosur.
Anne yüzüme bir şey götür.
Biz çok erkenciyiz ya. Bunlar uyumuyor. Ben uyuyamıyorum. Zaten gece yattığım gibi uyuyamıyorum. Ne?
Orası
He. Evet, bu ara bir döngüden geçiyorum. Ama yapacak bir şey yok.
Elini ver oğlum.
Umut için çok dua ettim. Bugün iş görüşmesine gitti. İnşallah olur. Neyse bir sağlık ocağımıza geldik. Bakalım. Aa, bugün günlerden ne?
Çarşamba.
Ekrem Hoca yok ki.
Yerine bakan vardı.
Şey yok.
Oley.
<clears throat> Evlere, hastanelere, evlere ziyareti.
Daha erken öğleden sonra gider.
Ha iyi. Hep demek ki ben öğleden sonra geliyormuşum çarşambaları <laughs> hiç bulamıyordum. Öyle şimdilik bu kadar.
Sorarız.
Ha? Dur soralım bakalım. Görüşmek üzere. Geleceğim yine. Evet, bir sağlık ocağından da çıktık. Doktor boğazlarını görünce dedik bu çocuk hiç kötülemedim mi? Orada da durmadı zaten. Oradan buraya falan oturdu, bıdır bıdır falan da konuştu. Doktor dedi ki çok şaşkınım dedi. Yani o boğazlarla dedi iyi bile ayakta dedi durabiliyor dedi. Boğaz enfeksiyonu demedi de başka bir şey dedi adına. İlaçlarımıza bakın. İki torbada ilaç verdi.
Bu çorba değil, anneannem de var orada.
Anneannemin tek balık kapı var orada. Öyle şimdi yürüyoruz.
Benimki şöyle.
Yufkacıya doğru gidiyoruz. Vallahi çok şaşırdım ya kalenderin olayına. Gün boyu dedi o kadar dedi hareket halinde dedi bulunmasın. Yatsın dinlensin dedi. Dinlenerek atlatılacak bir şeymiş. Öksürüğü daha çok pekişecekmiş. Ya zaten ben kaç aydır çekiyorum. Bir hasta oldum. Bundan 4 ay önce oldu olmadı. Serumlar bile takıldım. Bir faydasını görmedim. O kadar ağır atlattım. Sonrasında tekrar tekrar hele Nida'yı hiç düzeltemedim.
Baksana şuradaki ev yine kiralık. Bir yandan da gözüme varıyor. Evet, alt katı bakkal. Belki soğuk olabilir. Ama
Geçimsiz bir ev sahibi vardı.
evet, bence de muhtemelen. Geçimsiz bir ev sahibi olabilir yani.
Ne ya?
<laughs> Kiracı dayanmıyor. Valla hiç güzel bir ev sahibine denk gelmedim. Keşke babam gibi bir ev sahibim olsaydı. Valla o kadar hemşireler falan kaldı. Kız iki genç bayanlar falan kalıyordu. Ne derlerse o hepsini yaptırırdı. Anam James Bond 007. <laughs>
Böyle yaptım. Güzel mi?
Bir şey söyleyeceğim ya. Ben galiba sokakları mı karıştırdım anlamadım ya. Bunun bir arkası değil bir altı ya.
Gel böyle.
Semte de alışamayınca böyle oluyor. Yufkacı neredeydi kız?
Bilmiyorum ki ben oraya.
Gözlük gözlük.
Biliyorum biliyorum.
Daha önce gittin mi ben şuraya?
İsmail YK.
Vallahi
Teşekkür ederim, bir araba alırım.
ben he tamam şurada.
Sadece
Yo, oradan da değil.
gözlüğüm
Çiçekçi, kuaförcü yok, bir üstü o zaman. Evet, bir üstü.
Buradan gitsene, nereye doğru cadde mi?
Çok soğuk.
Ne yapayım, o kadar geldim bir daha geri mi gideyim?
İçinde yalan var.
<laughs> Yürüyerek yerleri karıştırmak, arabayla olmuş olsaydı hemen bulmuştum şimdi.
Orada bir telefonu yapayım.
Anne şu telefonumu değiştir şuradan bana ya.
Olur olur olur.
Bak çekimlerimi daha güzel yaparım he.
Evet. Hayır dayıma gidelim. Dayım. Tamam çok güzel yap. Dayıma gidelim.
Ne? Bir tane benim telefonumu sana vereyim. 16 yapıştırıver.
Anne dayıma gideyim ne olur.
Ben reklamına kadar
Anne dayıma gideyim ne olur.
Ben beklerim.
Ne dayıma gidelim. Dayıma gidelim.
Ya ne dayımı ya? Dayım uyuyor. Yol yorgunu.
Anne ne alaka ya?
Yok.
Öğlen oldu öğlen.
Öyle ne oldu da olmadı. Onların okulu yok diye uyuyorlar onlar. Evet. Leyla şunu şu caddede oturuyor arkada.
Dur araba gidiyor.
Teyzem bugün işte.
Sana bunu alma.
He. Dün akşam şöyle bir dolaştım. Ay kapalı mı ya? Yok, açık. Heh. Gel şurası işte. Buldum sonunda.
Sen tıraş oldun ya ben de olmuyorum.
Kaliner bana kısası kısası işler yapma oğlum. Ben gitmek zorunda değilim. Evde dünya kadar işim var ya.
Kapalı.
Bir de belki akşama. He?
Kapalı.
He, kapalı vallahi da. Niye açmıyorlar ki? Boşuna mı geldim ya?
Evet.
Neyse bakalım. Ay annem. Ne yapıyorsun sen? Ama ben uzaktan seviyorum biliyorsun değil mi? Nereye gitti? <laughs> Hani neredesin bakayım? Geldin mi? Tamam, o kadar yeter. Fazla samimiyet istemiyorum.
Güzel nasıl olsa havada uçar.
<laughs> O kadar. Kalenderi bekliyoruz. Tıraşa geldik. Bak bak içeride aslan oğlum benim. Adamım ya.
Görünmüyor ki. Cama ayna yap.
Ne yapalım daha? Abi diyor ki Ebru diyor tıraş sırası mı bekliyorsun diyor. Saç sakal ne lazım? <laughs>
Kendim çekilsin.
Yok. Kendimi çekiyorum.
Ne bileyim belki takipçisi burada herhalde.
<laughs>
Tekir bulmuş yerini burada, dönerci burada, kebapçı burada.
He valla.
Onun için tüyleri pırıl pırıl bak bakıyorlar.
He maşallahı var. Tosun. Şey bazen çok doyuyorlar.
Biri de burada yatıyor. Aslan burada bak.
Şey şu bu yan taraf yemekçi dönerci.
Sarı.
Bazen o kadar çok yemek veriyorlar ki her alan porsiyondan falan ayırıyor. Yemiyorlar bile. Öyle. Şimdilik sabahtan bu yana çektiğimi ben bir atayım. Paylaşayım. Bir şey diyor musun Safişim?
Bilmiyorum yavrum. Allah'ım hayırlı günler nasip etsin. Sağlık sıhhat versin.
Amin. Vallahi oksijen beynimize vurunca bu sabah iyiledik ya. İyi ki çıktık.
Evet.
Boş ver. Kapıdan bin, kapıda in, gideceğin yere. Okula git, okuldan gel. Yok ya, insanın gerçekten nefes almaya ihtiyacı var. Seviyorum sizi.